Evet arkadaşlar, bugün size çok güzel bir kitap okuyacağım. Daha doğrusu bu bir hikaye. Bu hikayeyi bir kitaptan okuyacağım. Bu bir korku hikayesi. Küçük yaştaki çocukların bunu izlemesini tavsiye etmem. Zaten başlığına yazacağım. 7 yaş ve üzeri olanlar ya da 8 yaş ve üzeri olanlar izleyebilir. Ben 12 yaşındayım. O yüzden bu hikayeyi dinleyebiliyorum ve okuyabiliyorum. İsimsiz Bebek. İsmi bilinmeyen ve gözleri bağlanmış şekilde 2014 yılında Singapur Pong'da bir parkta ağaç kenarında bulunan bebek en gizemli ve ürkütücü bebeklerden biri. Bebek bazen istediği bir yerde belirip yok oluyor. Ayrıca bu lanetli bebekten orta yaşlarda bir kadın sesi geldiği de rapor edildi. Nereden geldiği ve kime ait olduğu bilinmeyen isimsiz bebek 2015 itibariyle tekrar kayboldu. Şu anki yeri hakkında hiç kimse bilgi sahibi değil. Bebek söylenene göre bulunduğu yerden kaçmış. Bebeğin kendi kendine yer değiştirdiğine, eski sahibinin bir daha onu bulamasın diye gözlerini bağladığına, bu göz bağını her kim açarsa lanetli bebeğin ona musallat olacağı düşünülür. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bu arada ben Işıl Işık'ın kardeşiyim. Pardon. Soyadından dolayı kardeş olarak algılıyorum. Çünkü çok sevdiğim biri. Benim de soyadım Işık. Bay bay. Seni çok seviyorum Işıl abla.